Evet, Cesmebook ekibi olarak Deliklikoy'a geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı bir yol var ve üst taraftan bir yol var. Aracınızla girebilirsiniz ya da üst taraflara park edebilirsiniz. Burası bembeyaz kayalıklarla muhteşem bir yer. Mavinin birleştiği güzel bir yer arkadaşlar. Şöyle buradan gösterelim kısaca. Görüyorsunuz, hava şartlarıyla birlikte kayalar değişik şekillerde oluşmuş. Aşağı inebilirsiniz buradan. Ben size üst taraftan göstereceğim. Gördüğünüz gibi çadır kurup bir gece konaklayabilirsiniz ya da çadırınızı getirip gün içinde denize girebilirsiniz. Delikli Koyun adı şu kayadaki delikten geliyor. Şöyle size göstermeye çalışacağım. Şu kayayı görüyorsunuz, uç noktaki. Onun altında bulunan delikten dolayı deliğe girip çıkabiliyorsunuz içeriden. Şöyle göstereyim. Plaja girme yeri olarak burası kullanılıyor. Güzel masmavi, mavinin her tonunu görebiliyorsunuz. Akşam gün batımında burası çok güzel oluyor arkadaşlar. Özellikle gün batımı için gelebilirsiniz. Ayrıca geldiğinizde bir sürü gelin damat çifti de görebilirsiniz burada. Çekimler, düğün fotoğrafları çekimleri özellikle burada oluyor. Evet, şöyle en uç noktaya kadar indik. Şöyle deniz gördüğünüz gibi ilk girişte biraz taşlık. Onun dışında masmavi kum. Yer yer yosunlar da var ama yine görülmeye, girmeye veya şu taraf halk plajı Alaçatı'nın ileri tarafları. Buraya da girebilirsiniz. Şöyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.